Bu zayıflatan hatun var Instagram'da. Zaman zaman İsveç diyetini yaptırıyor. Yeniden başlatacakmış. Geçenlerde görmüştüm. Belki yapmak isteyen olur. Çok zor bir diyet ya. Ben zaten kilosu az olanlara önermiyorum bu diyeti. Yok yani yapmayın ya. Ne gerek var ya? Hani mesela 90 ve üzeri isen önerebilirim ama onun dışında yok ya. Eziyet yani. Resmen eziyet. Yapmayın ya. Normal hani sporunu yap, işte şekeri onu azalt, tamam mı? Tamam yani, tamamdır, budur. Yürüyüşünü yap, tamam. Ne ya? Vallahi 13 gün çok zor ya. Çünkü çay içemiyorsun. Şekersiz çay yok. Şekersiz kahve yok. Hani onları içmek çok önemli aslında diyette. Bir diyeti ya da bir beslenme biçimini yapılabilir kılan bence sınırsız, şekersiz olmak kaydıyla tabii ki çay kahve içebilme olayı. Onun dışında çok zorlanıyor insan. Hani bir de yediğiniz şeylerde tuz kesinlikle olmayacak. Yani kombinasyonlar çok fena ya. Tabii ki o kombinasyonlar verdiriyor adama kiloyu da. Ben yapmam. <laughs> Yapmayacağım yani. <laughs> Hiç. Ama belki şu tarz bir şey denerim. Aynı yemekler, tamam mı? Zaten bu öğle ve akşamı söylüyorum. Hani o şekilde beslenirim. Sabah Türk kahvesi içerim. Şekersiz Türk kahvesi başlıyorum zaten ben güne. Onu içerim. İşte öğlen şey yerim. Orada ne deniyorsa ilk öğün. Ama tuzumu koyarım. Tuzumu atarım içine. Yağsız, tuzsuz bir ıspanak. Allah'ım. Yani bu diyeti yaptım. Yaptığım için biliyorum yani hani çok zor bir diyet. Çok zor. Ama büyük randıman veriyor. Ben kilosu fazla olanlara öneririm. O da motivasyon amaçlı. Yoksa 13 gün yapıp da 13 gün bu eziyeti çekip de tekrar eski yaşam biçimine döneceksen tekrar alırsın kiloyu. Ben almıştım. Alınıyor arkadaşım. Alıyorsun ya, alıyorsun. Hangi diyet uygularsan uygula. Geriye döndüğünde, kendi o hapur hapur yiyişine döndüğünde hiçbir şekilde kendine sınır koymadığın zaman kilo alıyorsun. Nokta. Bitti. Tamam. <laughs> Böyle yani. Ben belki şöyle bir şey denemek istiyorum ama o kombinasyonlar kilo verdirdiği için o kombinasyonları hayatıma sokup 13 gün ama işte tuzumu atmayı düşünüyorum. Hani tuz kullanacağım. Hani öyle kendime eziyet etmeyeceğim yani. Sınırsız çay kahvemi de içeceğim. Bu tarz bir şey deneyebilirim. İşte bu öğle ve akşam yapıp Böyle yani. <laughs> Bakalım nasıl olur bilmiyorum. <laughs> Ama belki takip edenlerden yapmak isteyen, denemek isteyenler olur. Motive amaçlı güzel oluyor insanlarla yapmak. O yüzden böyle bir video atayım dedim. Evet. Bu arada ıspanak yemeğine bayılırım. Ama yemeğine. Yağı, tuzu, salçası olacak. Üzerine de yoğurt. Yoğurt şart değil ama yoğurt da çok güzel oluyor. Her türlü güzel oluyor. <laughs> Yoksa buradaki haliyle ay Allah'ım ya. Oy, ne kadar zor bir... Abo, ana.